Merhabalar.
Erkek berberi mi?
Evet hanımefendi.
Beyefendi evde misiniz yoksa dükkanda mı?
Dükkandayım hanımefendi. Buyurun, sizi dinliyorum.
Ha, ben ses biraz garip geldi. Alo.
Bir sorun mu var?
Yo.
Hanımefendi, şu an müşteri var. Lütfen.
Ben şey sıra alacaktım.
Ha, buyurun. Kimi alalım?
Şey benim köpek.
Köpek.
Ha, köpek.
<laughs> Hanımefendi, dalga mı geçiyorsunuz?
Yok, ciddi, benim köpek tıraş olacak.
Hanımefendi.
Efendim.
Burası erkek berberi.
O da erkek.
Dalga mı geçiyorsunuz bakın.
O da erkek. İsmi Deniyor. Fön çekecek.
Deniyor.
Deniyor.
<laughs> Hanımefendi bakın, müşterim var. Sesiniz hoparlörde herkes duyuyor.
Yani köpekimin adı Deniyor.
Yapmayın.
Akşam gidecek diğer köpeğe diyecek mi Deniyor.
Hanımefendi, ne diyorsunuz siz?
F-
Lütfen, lütfen yapmayın böyle. Millet beni bekliyor hadi. Hadi ciddiyet, kusura bakmayın.
Yok yok, ben ciddiyim gerçekten yani ben köpeğe fön çektireceğim ya.
Tamam, getir çekeceğim anası satayım. 1000 lira.
Ben sana vereceğim 2000 lira.
Hanımefendi.
Efendim.
Öylesine dedim. Dalga geçmeyin hadi.
Yok, ben de öylesine söyledim. Hatta dolar vereyim.
<laughs> Hanımefendi.
Efendim.
Burası erkek berberi lütfen.
O ben de erkek, köpek erkek.